Ben Ahmet. Bugün sizlerle Nuks Brawl'da. Nus. Bu arada yanımda Aziz de var. Aziz, bir kendini merhaba der misin? Neyse arkadaşlar. O gülmeye devam etsin. İyi gülmeler diyelim ve bugün ne yapıyoruz? Evet, bugün hiçbir şey yapmıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Bugün dediğim gibi kupa kasacağız. Arkadaşlar. Bütün karakterlerle oynayacağız ve kupamızı cebimize filan hep atacağız. <clears throat> Bu arada Hank Haziran aylarında gelecek. Bakalım Hank'in ünvanı. Minik Teğmen. Minik Teğmen bu gibi. Arkadaşlar, bu arada bu videoya toplam 30 like atın. Ve 110 abonede az kaldık. Son bir abone lazım. Hadi yapın beni 110 abone. İlk önce hangi karakter oynasak? Hadi hangi karakter oynayalım? Evet, şu anda Aziz seçiyor arkadaşlar, bakalım.
Okulda yeni bir yok mu?
Var.
Nerede? Yeni karakter.
İlk başlarda. Bakalım hangi karakter?
Where there's
Bu mu?
Evet.
Maisie 35 arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü, ne güzel 35 yapmışım. Tek hesaplaşma giriyorum arkadaşlar Maisie ile. Dediğim gibi bu video 30 like atırsa böyle Aziz'le Nuks Brawl videolar daha devamı gelecek, değil mi Aziz?
Evet.
Atsınlar mı Aziz?
Face the flames.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar, şu an Maisie 35 rütbe ve 35 bir rütbe karakter seçti. Olamaz ya. Kaybetsem kötü olur. Uy. 10 kupamızı cebimize attık. Ben Maisie 35 yaptığım için alışığım arkadaşlar. Hop, gel bakalım. Hop. Hop. Allah, Maisie ölecek. Bu ne mesela? Bu yavaşlatıyor mu acaba? Uy. Adama tekte attım.
You want a show?
Bak, yapma ya. Yapma Spike ya. Tamam ya, 20 kupa. Tamam, 5. Bir de 20 kupamız vardı.
Ready to face the
Ah be, 20 kupa gelmedi. Şimdi hadi hangi karakteri oynayalım? İnşallah güzel bir karakter seçer. Oo, yine nereden mi?
Oldu.
Yok, durdur dedi. Bakıyor şu an arkadaşlar. Shelly. Hangi kostümünü oynayalım?
Kostüm değil ki bu, kostüm diyorlar.
Ya kostüm olmayacak.
Kostüm olması lazım maalesef. Bak. Ki hesap. Şöyle. Evet, şeyimizi seçtik ve şeyimizle maçımıza giriyoruz. Evet, şu anda giriyoruz arkadaşlar ve eğer böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı da unutmayın. Şöyle. Bu arada bu kostüm bedava gelmişti arkadaşlar. Bu kostüm bayağı bir insanda var. Bir tek bende yok çünkü ben 2019'da oynamıyorum. Bak çok iyi. Tamam. Şimdi güzel karakter. Seviyorum. Ama ölebilirim. Hop kaç kaç. Bunu nasıl öldürdü? Aziz gel bakalım. Şimdi hangi karakter olalım kazanamadım maalesef. Güzel karakter seç. Şu an seçiyor telefon Aziz'de arkadaşlar. Tamam. Benim bakmam gerekiyor.
Time to blossom!
Tamam.
Doğru.
Evet. Bir dakika. Bu mu?
Evet.
Güzel kostüm değil mi? O zaman bununla maçımıza girdik. İnşallah kazanırız. Zaten ben bir kere güzel oynuyorum. Bir dakika. Aksesuar var mı?
Ay.
Yok.
Kalkan açma. Kalkan. Metal.
Evet, şu anda gidiyoruz. Bu da video 5 dakika olmuş. Bakalım. 05, 32, 33. Evet. Abi 4, 5. Bu arada yakında gerçek Brawl Stars'larda paylaştım Nuks Brawl'da. Zaten çok Nuks Brawl paylaşmıyorum. Zaten bir kere paylaştım, o da bu. Nita'yla güzel oynardım ben bu arada. Ama her böyle yapıyorum.
Adam neden donmuş? Tuzak bu Aziz. Uy. Bakın 10 kupa aldım. Arkadaşlar Aziz bu var ya, bu eskiden vardı böyle olmadı biliyor musun?
Evet.
Adamı öldürüyordun 10 kupa kazanıyordun bedavadan. Kaybetsen eğer diyelim adamı öldürdün.
Bayağı 9 kupadım. Şimdi 10. Bir adam öldü.
Mesela bunu öldürdüğümde 20 olacak.
Bunu.
Evet.
Neşeli.
Eskiden böyle harita vardı. Çok güzeldi. Ben oynuyordum arkadaşlar. Mesela diyelim sen kaybettin ya Aziz. Değil mi?
Kupan bir.
Kupan gitmeyecek. 10 kupa daha gelecek sana. Anladın mı?
Anladım.
Şunu öldürmem lazım. Hop. Arkadaşlar kostümü.
Ay sen de.
Bunlar beni öldürecek galiba.
Sen kostümlü değil misin?
Ben de kostümü. Arkadaşlar bak.
Bu arada diyorlar
Baksanıza arkadaşlar jelibon atıyor. Jelibon, ayıcıkla mutlu ol.
Evet. Evet.
Hadi biriniz ölsün artık ya. O Crow öldü. Öleceğim. İşte şu an savaşıyor, ben 10 kupa.
Kupa.
Evet 10 kupa. 10 kupa almak çok kötü ya. Allah!
90 kupa. 100 kupa verdim size.
Hadi öldürün birbirinizi. Hadi adamlar. Oha! Ne kadar güzel. Ve 20 kupa daha aldım ve bak kaç kupa geldi? 160 kupa geldi tam tamına. Bak bak bak.
Şimdi ben karakter.
Ve 20 kupa daha geldi, gördün mü?
Ben.
Bak 160, 170, 180. Hadi bakalım seç. Nita'yla bayağı bir iyiydim arkadaşlar. Şu an Aziz seçiyor.
Ne oldu?
Bakalım ne olayım. Meg'le de biraz kötü olabilirim belki.
Ne?
Yani bir iyiyim bir kötüyüm.
Bu karakter.
Şaka yaptım lan, ben o karakterle iyiyim.
Önce kötü karakter.
Hayır söylemem hadi.
De.
Seç beni ya, ben de bütün karakterlerle hep iyiyim. Ben bütün karakterlerle iyiyim.
Sen de öyle.
Bakalım nasıl karakter seçecek.
Aziz. Artı bu arada seçsen çok iyi olur çünkü en sevdiğim karakter Artie, Dynamike, Nita, Maisie ve Emz. O karakterleri çok seviyorum.
Bunu sevmiyorum.
<clears throat> Ama güzel oynuyorum.
Ben de oynuyorum ben.
Ben her şey, bütün karakterlerle güzel oynuyorum.
Dur lan. Bunlar niye mi oynuyor Poco'dan?
Kötüyüm.
Ha?
Allah Allah. Arkadaşlar Poco'yla biraz kötü olabilirim.
Dur lan.
Bu kostüm iyi.
Bundan değil, bundan değil. Bu ker.
Evet.
Bir kere.
Arkadaşlar Poco'yla. Evet, en kötü karakter Poco'yla girdik. Hadi aslında ben Poco'yla çok iyiyim. Ama o kadar iyi değilim.
Baba.
Jackie. Aa. Jackie'lerden nefret ederim. Ay ölüyorum. Hadi öldürür müyüm? Uy. Poco'yla Jackie'yi öldürdüm hadi. Evet, şu anda bakıyorum. Poco'yla da iyiyim ya aslında. 35 yapabilirim video başında. Videodan sonra onu yapalım. Frank beni öldürebilir ama olsun. Evet, öldüremez.
Musical
Gel lan sıkıyorsa. Gel bakalım.
Like whatever.
Ölüyorum. Can bastım kendime Poco'yla. Poco da aslında iyi karakter arkadaşlar. Bayağı bir kişi Poco'yla da oynamayı da seviyor.
Karakter.
Ama bayağı bir insan seviyor Poco'yu.
Like whatever.
Ben de seviyorum. Ama birazcık kötü oynuyorum.
Karakter.
Birazcık kötü. Bak Poco'yla bir insan öldürdüm, 10 kupa aldım.
Ne var? Kaç kupa benim başta?
Sıfırda biraz. Oradan öner.
Bir de
Kalkan almayı unutmuşum. Aa, Poco. Hayır. Neyse ya.
10 kupa.
Tamam, 5 kupa. Çünkü 5 kupa geldi ya.
5 tane.
Poco'yla kötüymüşüm bayağı. Aslında iyiyim de yani ben güzel oynayamadım. Evet hadi seni istiyoruz. Evet şu anda seçiyor. Seçiyor.
Hangi karakter kötü?
Bilemem.
Biliyorum balle.
Barley mi? Bu arada ben Barley ile iyiyim Aziz. Çok güzel oynuyorum ben.
Bekle.
Willow'la biraz kötüyüm. Raf'la, Lu'yla, Sandy ile falan hep bunlarla kötüyüm.
Ne? Ne?
Yok bir şey.
Willow?
Willow mu alayım?
Ben bak ne diyordum.
Willow, Sandy, Albay Raf, hani köpek karakter var ya, onlarla kötüyüm ben.
Ancak köpek karakteri yok ki.
<laughs> Bunlarla ben işte kötüyüm. Ama bunlar çok o kadar kötü değil. Bunlar biraz güzel oynuyorum. Bunlar biraz iyi. Willow'la.
Şimdi ben oynayacağım. Benim oynadığım karakter bu. Arkadaş. Allah.
Hadi bak bakalım. Evet arkadaşlar, Aziz Lula girdi. Lulu'yu çok mu seviyorsun?
Evet.
Ben de çok Lulu'yu sevmiyorum. Biraz kötü oynadığım karakter. Aziz Lulu'yu arkadaşlar aşırı seviyor. Değil mi Aziz? Güzel Lulu'yla güzel oynuyor musun? Keşke kostümüyle giyseydin Aziz. Kostümle daha güzel oluyor. Neyse, Aziz oynasın arkadaşlar. Videomuz burada bitecek. Aziz bir dakika verir misin? Bunu bekleyin arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar Aziz kaybetti. Kupa gelmedi ki, sen onda oynamadın. Benim oynadığım arkadaşlar şuydu. O zaman görüşürüz. Aziz bay bay de.
Bay bay.
Görüşürüz.